Evet, topladığımız soul'ları iade etmenin zamanı geldi.
4 tane lord indirdik onun için.
Az mı ya, az mı? Paramparça ettik hepsini. Şimdi burada Offer Souls to Lord Vessel. Ona mı basacağız?
Evet.
Ona basacağız değil mi? Hepsini mi
Bu 4 lordun soul'unu da oraya sunacak.
sunduk? Ve evet.
Sinematik devam ediyor mu ya?
Tabii tabii, kapıyı açtık şu anda.
Ha.
Beyaz bir
Tamam, sen o Bonfire Vessel'a bir daha otur.
kapı.
Estus'un 20 oldu mu?
Aha, 20.
Ha, tamam, merdivenlerden aşağı in. Kiln of the First Flame mi ne, öyle bir şey yazınca ben oraya sign bırakmış olacağım. Bıraktım şu anda yani. Taşın üstünde.
Merdivenlerden iniyorum şu anda. Biri geliyor galiba.
Merdivenlerden tamamen indiğin zaman yok, onlar kenardaki
Ha, tamam. Evet. Kiln of the First Flame. Sen de buradasın. Seni de alalım şöyle.
Çok mutluyum.
Evet.
Gözlerim yaşarıyor. Hadi gidelim gidelim, ben burada yerimde duramıyorum.
Atmosfer muhteşem.
Bak hep kül olmuş buralar, gördün mü?
Niye?
Çünkü ilk ateşin yakıldığı yer burası.
Artık nasıl büyük bir ateşse.
Gel şunları bir öldürelim.
Bunlar kim?
Bunlar. Öh. Hayvan gibi şey yapıyorsun. Ne çıktıysa al.
Önemli bir şey çıkmıyor ya. Ama yalnız bayağı şey olmuş. Olaylar olmuş burada belli.
Çok olaylı bir yer. Oha. Sakin. Bir dakika. Bunlar Black Knights.
Siyahı grisi hiç fark etmez.
Al ne çıktıysa.
Titanite geliyor hep. Onları kullanmıyoruz ki. Oyunda hiç kullanmadık şimdiye kadar.
Yok, kullanabiliyorsun silah geliştirmek için de. Burası onların farmlanabileceği bir mekan. Son boss'a girmeden önce diyor bir farmla. Şimdi
Of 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 of.
şöyle bir şey diyeyim.
Ne?
Sen tam olarak şurada bekle, tamam mı?
Burada mı? Tamam.
Geliyorum, bekle.
Gözüm üstünde ama.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Pişt pişt. Heh, geliyor.
Böyle mi çağırıyorsun?
Ha, çağırıyorum, geliyor. Gel gel gel. Oha, yanlışlıkla eli suçtu bana. Tamam, gidelim. İki tane daha indireceğiz.
İndiririz ya, kolay. Şimdi buradan düşermişim.
Dikkat et ha, sağlı biraz. Bak sağ tarafta Black... Ha, gel buraya. Bunu aldırayım sana. Bunu almadan da bitirmiş olma. Bak şu uçta Black Knight Armor Set var. Black Knight'ın tüm zırhı.
Nerede?
Onu...
Göremiyorum.
Şurada.
Oo. Acaba nasıl? Şu anda üstümdekinden güçlü müdür?
Yok değil. O light armor.
O zaman tamam.
Gel.
Boş ver. İşime yaramaz yani.
Evet, son düzlükteyiz.
Tansiyonum yükseldi.
<laughs> Bir güzel müziği var.
<laughs>
Anlatılmaz yaşanır. Dostum gel. Hah, geliyor. Geliyor. Evet. Bana bırak. Sakin. Yapıştır. Ve son Black Knight. Bak hepsinin elinde farklı silah var. <laughs>
Direnemedi.
İnanılmaz, inanılmaz. Hazır mı? Sın.
<laughs>
Evet.
Burası mıdır mekanımız?
Sen gir, hemen ben de giriyorum. Bak birbirimize uzak duralım.
Hı.
Sana gelirken ben arkadan vururum. Bana gelirken sen arkadan vurursun. Bir tane iç.
Bir dakika, ben yüzümü değiştirmek istiyorum.
Ha, değiştir.
Tamam. Biçim bir tane.
İç bir tane iç. Nasıl olsa 20. Evet, girelim.
Bir derin nefes alayım. Ne yapıyorum şimdi?
Kalkan tutuyorsun şimdi.
Tamam, tutuyorum. Oo.
Baba Gwyn hangimize geliyor? Bana.
Sana geliyor.
Bana. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Kalkan.
Bana geliyor. İç bir tane. Dur, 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 dur. Arada yakalamak için bir dakika. Ah, yapamadım. Dur, üstüme çekeceğim. Kalkan. Estus.
Bir dakika, bir dakika.
Dur, ben üstüme çekiyorum.
Şu anda bana saldırıyor da.
Dur, üstüme çekiyorum. Kaç, uzaklaş. Estus. İki tane. Ah, Estus.
İşte.
Bir şey yapmaya çalışıyorum da. Ah, Estus iki tane. Yapabilirsem çok güzel olacak. Yapamıyorum. Ah, Estus, Estus, Estus. Bir tane daha. Tamam ya, normal saldıralım. Oha. Estus. Dur, Estus içme. Ya içtin değil mi? Bir tane daha içsene. Ben aldım onu. Sen içebilirsin.
Tamam.
Yapamıyorum ya. İç, iç, iç.
Dur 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 dur.
İç.
3 tane kaldı.
Tamam. Bundan sonra dikkatli. Risk almayalım. Öldürüyorum ben. Güle güle Gwyn.
Haydi geçmiş olsun.
Of. Saygılar.
Saygılar bizden efendim.
Ortadaki bonfire'ı yak istersen.
Yaktım.
Ne görüyorsun?
Biz şey yaptık. Alevi üzerimize aldık.
Aa, ateşin çağını başlattın yeniden. Ama bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Ben kaldım burada. Beni bırakıp neden gittin?
Nasıl bir yere gitmedim. Şu anda bonfire yaktım.
Demek beni burada bırakırsın ha.
Hayrola, ne oldu?
O zaman Artorias'ın dönemi başlasın.
Başlasın bakalım.
Artorias. Artorias olacağım. Nerede? Artorias olamıyorum. Hah. Haha. Artık benim zamanım.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Ah.
İlk icraatın ne olacak?
Tabii ki ateşin çağını falan başlatmayacağım. Karanlığın yeni lordu benim. Nerede karanlık? Karanlığımı arıyorum. Karanlığım nerede benim ya? Karanlığımı kaybettim.
Nasıl yani?
Buralarda bir yerlerde benim bir karanlığım olacaktı ama. Kapıdan geri dışarı çıksam herhalde oluyor. Bakayım. Evet.
Yani hiç umursamayacaksın hiçbir şeyi.
Hiç umursamıyorum. Ne bonfire ne ateşin çağı arkadaş.
Yani ne geldiğin gibi, yani nasıl geldiysen öyle gideceksin, öyle mi?
My lord, bless thy safe return.
Evet bak lord oldum ben. Senin gibi öyle çağ başlatayım bilmem ne.
Let Kaathe and Frampt serve your
Herkes önümde eğiliyor şu anda.
Ya yakışır ama.
highness.
Yakışır yani.
We are here to serve your highness.
Süperim ya. İnsanlığın çağı başlasın, ateşin değil.
Ama işte biz de ateşi götüreceğiz. Ne yapalım?
Let true dark be cast upon the world. Our Lord hath returned.
Epic.
Çok çok.
Yes. Aa, Dark Lord achievement'ı yandı.
<laughs>
Sendekinden farklı bir müzik var. Çok bomba bir müzik çalıyor şu anda. Bayılıyorum bu müziğe. O yüzden bu sonla bitirmek istedim özellikle.
Şimdi benim söylemek istediğim birkaç bir şey var.
Evet, seni dinliyorum.
Şimdi ilk cümlemi söyleyeceğim.
Evet.
Sambro bizi orada sattı, ben onu unutmadım.
Evet. Evet.
Bak hem sattı bak.
Sonra da öldü zaten.
Hem sat yani cilalı oldu ya, hem sattı hem öldü.
Giremedi.
Yani madem sattın ölme.
<laughs> Ben kurtardım onu.
Yani
Son boss'u birlikte yendik.
siz beraberdiniz zaten.
Beraberdik evet.
Evet, o güzel oldu ama bak beni hem başta hem sonda yalnız bıraktı. Yine de o adamdır ya, onu severiz. Ona kötü bir şey söylemeyeceğim ama yine de ben şey yaptım. Yani üzüntümü dile getirmek istiyorum.
<laughs> Peki.
Onun haricinde
Hı, evet.
inanılmaz bir hikaye, inanılmaz bir atmosfer, inanılmaz bir kurgu. Daha doğrusu kurguyu biz yaratıyoruz. O ayrı konu ama yani biz yarattığımız halde bile yani Bir şey olay örgüsü var hikayede ve onu çok sevdim ben.
Evet.
Ayrıca şöyle bir şey de vardı. Yani onu da unutmadan söyleyeyim hemen. Yani oyunun zorluğuna benim felaket ön yargım vardı. Ya yine hala var.
Evet.
Yani ön yargı değil, hatta direkt yargı haline geldi o. Oyun ya bir kolay değil.
Zor yani diyorsun.
Orası garanti ama şimdi level atladıkça işte statlarını çoğalttıkça daha iyi yerlere gelebiliyorsun. İyi ekipman bulabiliyorsun. İyi kılıçlar bulabiliyorsun. Ya bir noktaya kadar güçlenebiliyorsun.
Evet.
Şimdi sona geldiğim zaman ben kaç level'dım? 72 level'da geldim ben sona.
Evet.
Bayağı da kuvvetliydim yani. Black Knight Sword'u bir savurduğum zaman paramparça oluyor herkes.
Yani
Ama yani oyunun zorluğunu o şey yapmaz yani. Zaten adı ne, Prepare to Die.
zor diyorsun.
Daha ne desin yani adamlar en başta.
<laughs> Çok fazla ölmedik ama.
Yok ölmedik ama şeyden dolayı işte. Birlikte oynadığımızdan dolayı. Mesela ben yalnız oynamış olsam 10 dakika.
<laughs>
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Hani şu oyunu benimle birlikte oynadığın için. Hani co-op'ta sınırın yok yani hani artık. <laughs> O çok belli. Ölümüne gidersin. Ya Super Meat Boy co-op olsun onu da oynarsın yani.
10 da oynarım. Hiç hiç yani tek kelime etmem.
Ben hani başlangıçta acaba bitirebilir miyiz falan diye çok düşünüyordum. Şimdi co-op birini korumak, birini anlatmak falan çok daha zor bir olay. Tek başına bazen daha kolay oyun. Ama gayet hani Lord'larda gösterdiğin üstün başarı özellikle. Hani son boss'ta da gayet ya zaten farklı bir şeyler denedim. Birazcık dalgaya aldık boss'u. Parry yapmayı denedim.
Orada ne denedin sen? Ha, peri yapmayı denedin. Olmadı ama.
Kendim oynarken yaptım. Unutmuşum boss'un hareketlerini. Ama indirdik yani sıkıntı olmadı. Güzeldi. İki sonunda görmüş olduk aynı zamanda.
Ha, o açıdan güzel aynen.
Evet yani co-op'un avantajlarından faydalanıp iki sonu da ayrı ayrı görebilmek de güzeldi.
Co-op'un çok avantajı var zaten. Bir tek o değil ki.
Favori boss'un ne oldu bu arada?
Yani favori boss'un şey yani oyunu oynamadan önce de oydu. Oyunu oynadıktan sonra da o oldu. Nito.
Nito. Ha,
Yani tasarımına bayılıyorum bir kere. Muhteşem.
evet.
O yaşadığı ortam da çok iyi.
Oraya gitmek çok kasış bir olaydı yani.
Hareketler gitmek zaten eziyetin dibi. O ayrı konu.
Evet.
İki numaraya da belki şey koyarım. Neydi o karısıyla çocuğunu yüzünü taşıyan?
Ha, Pinwheel.
Ha, Pinwheel ama bunlar şeyden zorluktan dolayı değil, tasarımdan dolayı çok. Yani benim favorim bunlar oldu yani.
Tasarım olarak evet. Hikaye olarak.
Ya bir şey var. Ne derler? Bir üzerinde düşünülmüş bir öyküleri var yani.
Evet evet.
Diğerlerinde de vardır ama benim bunlar hoşuma gitti. Senin ne favorin var?
Ya benim hiçbir zaman değişmiyor. Sif ve Artorias. Artorias'ı tabii daha göstermedik ama onu da göstereceğim. Ya sırf o boss'u çok sevdiğim için onunla ilgili bir çalışma yaptım.
Sif zaten biliyorsun o çektiğimiz eziyeti herkes biliyor yani.
Evet evet, yani 50 level girilmesi gereken boss'a biz 20 level'da girersek 25 dakikada öldürürüz yani.
Oyunun başında giriyor. <laughs> Onun için 25 dakika sürer bir boss.
Ama o arena,
Zaten diğer boss videolarımıza bakanlar zaten anlar.
aynen o arenada o kadar kalmak çok büyük mesele zaten.
5 dakika 10 dakika.
Ama şu teknik olarak ben de onu çok sevdim yani. Savaş tekniği çok özel bir teknik onunki.
Evet, oyun başa döndü. Direkt ben bu videoyu falan her şeyi geçiyorum. Artorias olarak bir zindanda uyanmak hiç hoş değil.
Peki bunun bir şeyi var mı? Özel bir olay var mı yani? Mesela tekrar başa dönmesinin bir bağlayıcı bir şey var mı?
Yok işte yok.
Yoksa tekrar direkt baştan mı alıyor yani?
New Game Plus işte her şey baştan. Evet, Dark Souls'un burada sonuna geldik.
Gözyaşları sel oldu burada.
Dark Souls 2 ile ilgili videolar da yapıyoruz. Tabi Dark Souls 2'yi de bitiririz. Muhtemelen Dark Souls
Ama çok çok güzel bir haberimiz de var.
nedir? Dark Souls 3.
Dark Souls 3.
Evet, Dark Souls 3 çıktığı anda zaten ben başlıyorum video serisine. Bir tek kişilik bir de co-op olarak iki farklı video serisi yer alır onda. Ayrıca özel şekilli videolar, alengirli videolar falan da yaparız diye düşünüyorum.
Onlar kaçmaz zaten bizden ya.
Çıkmaz. Evet, teşekkür ediyorum. Bir serinin daha sonuna geldik.
Aynen aynen, ben de teşekkür ediyorum. Çok eziyet verdik. Çok çile çektirdik size de.
Kendisi de çok eziyet çekti. <laughs>
<laughs> O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yani ne olacak yani, ne olacak yani, bu bizim işimiz yani.
Yok, çok büyük keyif aldık canım. Onda hiçbir sıkıntı yok.
<laughs>
Hiçbir sıkıntı yok onda.
Evet, kendinizi...
Yani itiraz edeceğim hiçbir şey yok.
Ben o zaman veda kısmına geçiyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.